Dahize bir deha, makarnayı pişirme şeklinizi değiştirecek. Tereyağını tencerede eritin. Un ekleyin ve karıştırın. Sürekli karıştırarak sütü dökün. Muskat ile tatlandırın. Tuz ve karabiber. Peyniri parçalara ayırın ve tencereye koyun. Fırın tepsisini sosla yağlayın. Makarna kasesine su dökün. Mikrodalga fırında 20 dakika pişirin. Tepsiye bir kat makarna koyun. Sosla yağlayın. Kırmızı soğanı ince ince doğrayın. Soğanı bitkisel yağda kızartın. Kıyma ekleyin. Tuz ile tatlandırın. Karabiber, köri ve tatlı kırmızı biber. Domates salçası ekleyin ve hafifçe karıştırın. Bir dolmalık biberin çekirdeklerini temizleyin ve küçük küpler halinde doğrayın. İnce doğranmış acı biber ekleyin. Tepsiye bir kat et koyun. Sos dökün. Haşlanmış makarna katı koyun. Makarnayı sosla yağlayın. 20 dakika pişirin. Domatesleri ince dilimler halinde kesin. Mozzarella'yı ince dilimler halinde kesin. Mozzarella ve domates dilimlerini tabağın çevresine yerleştirin. Tuz ile tatlandırın. Karabiber, bitkisel yağ ve balsamik sos. Fesleğen yaprakları ile süsleyin. Mozzarella'yı rendeleyin. Tüm yüzeyi rendelenmiş mozzarella ile serpin. 20 dakika daha pişirin. Sosla kaplanmış ve bol etle kat kat dizilmiş makarnalar, buzdolabında saklasanız bile kremamsı kalır ve kurumaz. Küçükten büyüğe tüm ailenin sevdiği lezzetli ve doyurucu bir yemektir.